Girişime teşekkür ederiz. Güzel hediyeler yollayıplar bize.
Sana güzel günlerde kullanmak nasip olsun. Hayırlı uğurlu olsun, başarı diliyorum sana.
Evet, bu da evet, İl Başkan Vekilimiz kendisine çıkan hediyeyi çocuklardan birine hediye ettiler. Teşekkürlerimizi arz ediyor özünü. Evet, indi AK Parti'nin il başkan vekili nümayəndəsi aramızda qatılıblar. Hoş geldiniz deyirəm, bir çəkiliş alaq ondan.
üç yüz dört.
üç yüz dörd. Yoxsa keçərdik, vaxtımız çox sınırlıdır. Var, var. Ha, ağalardan gəldi bir tənəsi. Bu səfər də kişilərə çıxdı. Hep xanımlara çıxırdı, bu səfər kişilərə gəldi. Ha, hədiyyənin gözləri daldadır, ha. Hə, indi bir çəkilişdə Darıca Bələdiyyəsinin başçılığında görev alan arkadaşlarımızdan, yoldaşlarımızdan nümayəndəsi Yaqub Ağa buradadır. Bir çəkilişdə Yaqub Ağadan alaq. Alqışlarınızla.
iki yüz yedi.
iki yüz yedi varsa deyin, yoxsa keçəcəm.
iki yüz yedi.
Hə, Gəbzəyə bir reklama girək, Mərəcə geyim Gəbzədə Qarabaqqal camisinin yanındadır. Getdiniz mi başdan sona geyindirəcək. Geyinməsə bir telefon açın bizə. Altda telefonumuz var. Tapsanız o da.
iki yüz yedi yoksa yüz yirmi beş. yüz yirmi beş.
Var mı yüz iyirmi beş? Evet, var. Hə, bu xanım qızımıza çıxdı, Mərəcə geyim də kişi geyimidir. Hə, o da atasını geyindirər inşallah orada. Hər gördüyünüz telefonlarımız işğaldır, cavab vermir, qapanıbdır, da kusurumuza da baxmayın o vaxt inşallah. <laughs> Alkışlarınızla. Gəbzə Qarabaqqal Cami yanı çaprazı Mərəcə geyim. Reklamlar bitti. Evet, şimdi yine çəkilən mi var? Hə, böyük iş adamlarımızdan gəlib aramıza qatılıblar.
Hə, Təzəkənd köyündən gəliblər, aramızdadır, çox xoş gəliblər, təşrif gətiriblər, qədəm rəncə qoyublar. İş adamlarımızdan İdris ağayı belə qabaqdan dəvət eləyək, gəlsin bir çəkiliş eləsin inşallah.
beş yüz kırk dokuz.
beş yüz qırx doqquz. Nömrə beş yüz qırx doqquz varsa deyin, yoxsa keçəcəyik. Əcələ eləyin, vaxtımız azdır. Hə, yoxdursa keçək. Var mı?
Yoksa beş yüz doksan yedi.
Bir dəqiqə.
beş yüz doksan yedi.
Hə, beş yüz doxsan, ağsaqqal kişimiz daldan gəlir. Bir səlavat buyurun. Hə, inşallah bu ağayı da Allah Kərbəliyə qismət eləyə, Kərbəla fotoğrafı veriləcək inşallah. Alqışlarınızda Kərbəla istədi. Sağ olasınız, var olasınız, xeyirli olsun inşallah. Əli köməyin olsun. Hə, indi reklamlar da bitdi, hədiyyə də bitdi. Yox, hədiyyə bitməyib, var. Amma proqramın o bir səfələrına keçək inşallah, vaxtınızı almadan. İndi yörəmizin axundlarından bir iki cümlə danışığını eşidək inşallah. Axund Mirseyid Zəkərya ağanın danışıqları üçün özünü alqışlarınıza dəvət edirəm, kürsüyə buyursun inşallah. Bir alqış daha istəyim, alqışı tez kəsdiniz.
Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Sayın Kocaeli Milletvekilim ve Sayın Camiatül Mustafa Üniversitesi'nin İstanbul Türkiye temsilcisi, Sayın Parti Başkanları ve yönetimi, Sayın Beyefendiler ve hanımefendiler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'ın rahmeti üzerinize olsun. Çok anlamlı bir günde buraya teşrif buyurmuşsunuz ve bu anlamlı günü, anlamlı günün günü tertipleyen ve bu toplantıyı sağlayan vakfın başkanı ve yönetimine teşekkür ederim.
Konumuz bugün Nevruz Bayramı'dır. Nevruz Bayramı'nın iki boyutu vardır. Birinci boyutu tabiatı boyutudur. İkinci boyutu ise dinsel boyutudur. Nevruz Bayramı'nı kutlama da iki boyutta, iki konumda kutlanıyor Nevruz Bayramı. Birileri şu Hasan alim arkadaşımız da söylediği gibi kendi davalarının ve mücadelelerinin dünya uluslararası platformunda gündeme geldiğinin bayramını kutlama için o günü yeni gün addediyorlar. Onun için kutluyorlar. Yine Hasan arkadaşımızın dediği gibi bizler ise ecdattan, dededen, babadan Nevruz Bayramı'nı çok farklı kutluyoruz. Nevruz Bayramı bizim için çok değerlidir. Ancak bizler bu bayramı yaparken bize hor bakanlar şimdi bunu sahiplenmişlerdir. Bu hareketi yapmak gerekiyor. Çünkü Nevruz Bayramı birliğin, beraberliğin, hoşgörünün sembolüdür. Bayramlar insanlara birliği çağrıştırıyor. Ve bendeniz bugün burada birliğimizin mesajını, beraber olmamızın mesajını vermek için buradayım. Aynı zamanda Ensar Camisi hocası Sayın Hacı Ahut Cevat Şenaydın Ağa'nın temsilcisi olarak da buradayım. Kendisinin hepinize selamları vardır. Bayramınızı kutluyor.
Alkışlarınızla biz de selamlıyoruz.
Ve ben de kendi adıma hepinizin bayramını, bu Nevruz bayramını tebrik arz ediyorum. Bayramın iki boyutu var dedik. Birisi tabiatı boyutu ki yine arkadaşımız anlattı, ben fazla detaya girmeyeceğim. Güneşin tahvil olması, yani bir burçtan bir burca girmesi, havaların ısınması, yeryüzünde yeşilliklerin çıkması, çiçeklerin açması, insanların o çiçeklerden güzel koku alması ve o tabiatın güzelliği o insanlar için yeni bir gündür. Nevruz yeni bir gün. Tabii ki Farsça bir terimdir.
Ancak yine kısa olarak dinsel konumuna geçecek olursak, yine dinsel konumunda da Şeyh Hasan maşallah bize bir şey koymaz ki bize söyleyelim. <laughs> Çoğusunu anlattı. Tabii ki ben de pasaj olarak birkaç şey söylemek istiyorum huzurlarınıza. Efendim, Nevruz Bayramı'nın çok ezellerden var, sonradan oluşmuş bir bayram değildir. Nevruz Bayramı, bu bayram Hazreti Adem'in tövbesinin kabul olunması ve insan beşeriyetin annesi Hazreti Havva ile evlenmesi ve insanların dünyaya gelmesinin bayramıdır. İnsan aleminin çoğalmasının bayramıdır. Ve yine Hazreti Nuh'un gemisinin necat bulmasının, kurtuluşa varılmasının, o Allah'ın emirlerini inkar eden Hazreti Nuh'u, Allah'ın nebisini ortadan kaldırmak isteyen o cahil insanların yok olması ve yeni bir gün gelmesinin bayramıdır. Ve yine Hazreti İbrahim'in kurbanının, yani Hazreti İsmail kurbanının kabul olmasının bayramıdır. Aynı zamanda Hazreti Yunus Peygamber'in balığın karnından tekrar yeryüzüne davete gelişinin bayramıdır. Ancak ne garip ki Emeviler bu tarihlerde, şunu antiparantez arz edeyim ki, miladı ayının yirmi birinci Mart'ına geliyor. Tekabül ediyor. Miladı ayının yirmi birine tekabül ediyor. Ne yazık ki dedim, bu bayramları getiriyorlar, Hicri ayda, Muharrem ayının onuncu gününe getiriyorlar. Bunu yapan Emeviler, Kerbela'da Resulullah'ın evlatlarını katledenler, bu menfurca yapılan cinayetin üstünü örtmek için bunu peygamberleri öne atarak filanın doğumudur, filanın Yunus'un, Hazreti Yunus'un balığın karnından çıkması, Hazreti Adem'in tövbesinin kabul olması, asla ve asla bu böyle değildir. Eğer yapılacaksa bugün yirmi bir Mart'a tekabül ediyor o peygamberlerin bu olayları. Ha, ikinci olarak yine arkadaşımız söyledi, Gadir-i Hum olayı var. En büyük bayram Gadir-i Hum olayıdır. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyh'ten sonra bir peygamber gelmeyecekti. Hatemel Enbiya'dır. Hatemel yani son peygamberdir. Onun için peygamberden sonra Peygamberlik misyonunu üstlenecek birileri lazım ki o da Allah-u Teala'nın emri üzerine Gadir-i Hum'da Resulullah Hazreti Ali'yi, Ali Mürteza'yı yerine vesi tayin etmiştir. Bu Müslümanların bir bayramıdır. Aynı zamanda değil Müslümanların, insanlık aleminin bayramıdır. Çünkü Resulullah nasıl ki insanlara hoşgörüyü, hoşgörü dinini getirmiştir, onun vesisi Ali Mürteza da hoşgörüyü getirmiştir. Bu bir bayramdır ve bayramınız kutlu olsun diyorum. Allah-u Teala ülkemizi var etsin, dinimizi var etsin ve Çanakkale şehitlerimizi çok zor şartlar altında, ama çok zor şartlar altında çarıkla, ayak yalın o Çanakkale'de savaş verip bu ülkede savaş veren, o değerini kaybedenlere söylüyorum ki Mustafa, Mustafa Kemal Atatürk'e Allah rahmet etsin. Eğer o mücadeleyi vermeseydi bugün bizler burada oturamazdık. Vesselamu aleykum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Hə, yörəmizin axundlarından Mirzəkər ağa bu danışıqlarından dolayı çox təşəkkürlərimi arz edirəm. Bir Cəhəngir ağa da bizlərə səlam yollayıbdı yörəmizin yekə axundlarından. Sağ olsunlar, var olsunlar. İndi Heydər babadan bizə bir şeir deyim, ürəyinizin pası açılsın. Xanımlar deyirlər ki, o bir xanımlara deyilən biraz sükut dursun, ayıbdır, kişilər buradadır. Mən də az bir şey deyim bunu sizə. İldırımlar şaxanda, sellər sular şaqqıldayıb axanda, qızlar ona saf bağlayıb baxanda, səlam olsun şövkət üzə, əl üzə, mənim də bir adım olsun diz üzə. Alqışlarınız. İndi birazdan, bilirəm indi mənim söhbətimə gülürsünüz, indi birazdan e, Hacı, Hacı Zibidullo gələndə görəsiniz onun <laughs> şəklini, şəmalını inşallah. Evet, indi çəkilişlərə gəlirəm, bağışlayın, biraz mizahi olur bu işlər. İndi məhəlləmizin kənd xudası buradadır. Hələ görüm özünü biləcək o kənd xuda. O kənd xudadan bir çəkiliş alacaq alqışlarınızla.
iki yüz kırk.
iki yüz qırx.
Hə, kənd Xuda ağa belə qabağa gəlsin, əyləşsin, bir görək bir o gözəl şamalından bir fotoğraf alaq. Hə, kənd xudamıza çox təşəkkür edirik. Məhəllə.
bin kırk iki.
Hə, min qırx iki, demək ki, camaat min, mini keçibdir. Var mı min qırx iki? Hacı əmi, gəl belə qabağa.
Var hacı var.
Hə, var. Hə, o xanım bacımız da kimdirsə gəlsin belə qabağa. Hə, indi bir çəkilişdə e, Ənsar Caminin ağsaqqal başqanı buradadır inşallah. Ondan da bir çəkiliş götürək. Sağ olsunlar, var olsunlar. Mən baxıram, deyəsən yumurtaların qırmızılığı getdi, meyvədə qablarda qalmadı. Alqışlar çox ağır gəlir.
doksan dokuz. doksan dokuz.
Hə, biraz tez eləyək, biraz tez eləyək. Hə, Ənsar Cami başçısı qabağa gətirsin inşallah. Bir tez eləsin. Vaxt gedir çünki. Hə, Qarbayaz, Qarbəyazdan mı verirsiniz? Qarbəyazdan.